Teknofon'dan herkese selamlar. Bugün de sizlerle birlikte iPhone 12'nin 2024 yılında kullanılır mı, alınır mı bunlardan bahsedeceğiz. Detaylarından bahsedeceğiz, özelliklerinden bahsedeceğiz. 3 ana hatta değerlendireceğiz. Batarya, performans ve işlemci alanında şu an günümüzde kullanılır mı, kullanımı nasıl olur, uzun süreli olur mu bunlardan bahsedeceğiz. 2024 yılına girdiğimizde özellikle insanlar bu tarz şeyleri merak ediyor. Özellikle iPhone ülkemizde yeni modelleri yüksek fiyatlarda olduğu için bir önceki videomuzda 11'i çekmiştik. Bugün de 12'yi çekiyoruz. Genelde fiyatlar yüksek olduğu için eski modellere daha çok merak ediliyor. Güncelleme alacak mı? Ne kadar alacak güncelleme alırsa veya ne kadar kullanırım? iPhone 12 yaklaşık olarak 2020 yılında Eylül ayında çıkmıştı. Bu da yaklaşık olarak 3,5 yıla tekabül ediyor. Baktığımız zaman 3,5 yıllık bir cihaz olmasına rağmen halen güncelleme almaya devam ediyor diyebiliriz. Yaklaşık olarak da 2 veya 3 yıl daha bu güncellemeyi alacak iOS alanında. Ancak şöyle bir şey var. iOS güncellemesi almaması demek sizin WhatsApp'ı kullanmayacağınız ya da diğer uygulamaları, bilinen uygulamaları kullanmayacağınız anlamına gelmez. Bu şu anlama geliyor. Yani iOS güncellemesi almayan bir cihaz halen kullanılabilir demek. Yani örnek vermek gerekirse iPhone 8 halen WhatsApp'ı kullanabiliyor örneğin iOS güncellemesi almamasına rağmen. Bu yüzden bunu da aklımızda bulunması gerekiyor. Yani iOS güncellemesi almaması 3 yıl sonra bu telefonu kullanmayacağınız anlamına gelmez. Yaklaşık olarak iOS güncellemesi dahil diğer güncellemeleri, yani diğer güncellemeleri, uygulamaları yükleyemeyeceğiniz tarafa geldiğimiz zaman bu da yaklaşık olarak 5 yıla yakın diyebiliriz. Yani bu telefonu 3,5 yıl, yani hatta 4 yıla yakın önce çıkmasına rağmen yaklaşık olarak en az bir 4 yıl daha kullanabileceğiniz anlamına geliyor diyebiliriz. Şimdi biraz genel özelliklerinden bahsedelim. Telefonumuz gördüğünüz üzere iPhone 11'e göre dış görünüş olarak çok farklı bir cihaz. iPhone 11'de gördüğümüz oval yan kenarlar bu telefonda değişti. Daha keskin hatlara sahip oldu. Baktığımız zaman yeni modellerde iPhone 12'den sonra bu tasarıma geçti iPhone ve bu gerçekten bir premium diyebiliriz. Bence gayet güzel oldu. iPhone 11'e göre daha böyle güzel duruyor diyebilirim. Pro versiyonunda burada 3 kamera oluyor. Bu versiyonunda, yani normal 12 versiyonu tuttuğumuz elimizde, bunda sadece 2 kamera mevcut. Pro'da 3 kamera mevcut.
Dış görünüş olarak iPhone 7 Red ile gelen kırmızı görünümlü telefon iPhone 12'de de renk skalasında mevcut. Birçok rengi var, yaklaşık olarak 6-7 renk mevcut iPhone 12'de. Ancak iPhone 7 Red'e göre daha böyle biraz daha açık bir ton diyebiliriz bu kırmızıya. Onun dışında ekranımız OLED ekran, Full HD bir kaliteye sahip. OLED ekran olması gayet premium bir özellik. Ekran özelliklerimizden bir tanesi de Corning Ceramic Shield Glass özelliğe sahip. Bir önceki versiyona göre farklı diyebiliriz. Modelimiz 64 GB hafızaya sahip. 12'nin 64, 128 ve 256'lık da versiyonları var. Elimizde bulunan 64'lük versiyonu diyebiliriz. Bataryası 2815 mAh. Kameralarımıza geçecek olursak da birinci kamerası f1.6 diyafram açıklığına sahip. İkinci kameramız ise 2.4 diyafram açıklığına sahip diyebiliriz. Ön kamerası da 12 megapiksel bir kamera. O da 2.2 diyafram açıklığına sahip. Kameraları günümüzde gayet yeterli diyebiliriz. Ancak detaylarına girelim. Kamerası iPhone 11'de söylediğimiz gibi gün ışığında gayet yeterli, ancak karanlık alanlarda biraz yetersiz kalabiliyor. Yani 15'ten beklediğimiz performansı bu cihazda beklemek doğru olmaz tabii ki de. Çünkü cihazın 3 yıl önce çıktığını söyleyebiliriz. Ancak yanındaki, yani bu fiyatlardaki telefonlara bakacaksak ya da onun yılında çıkan telefonlara bakacak olursak gayet kamerası yeterli diyebiliriz. Kamera özellikleri gayet şu an günümüz koşullarında hala sizi memnun eder gün ışığında özellikle. Videolarda da 60, yani 4K desteği mevcut. 60 FPS'e kadar destekliyor. Aynı şekilde ön kamerası da 4K ve 60 FPS'e kadar destekliyor. Gerçekten kamera yani günümüzde almak isterseniz 2024 yılında bu gerçekten yeterli diyebilirim kamera özelliği için bahsedecek olursak. Bunun yanı sıra çok merak edilen batarya. iPhone özellikle 13'ten sonra bu batarya problemini çözdü. iPhone 11'e kadar sorunlar vardı bildiğiniz üzere. Ancak 12 tam arasında diyebiliriz. Yani ne 13'ten sonraki performansı bekleyebiliriz ne de 11 ya da önceki versiyonları kadar kötü diyebiliriz. 2815 mAh evet, gözü yani düşündüğümüzde bunu pil oranı olarak baktığımızda günümüzdeki diğer Android versiyonlara evet düşük gibi görünse de aslında yeterli diyebiliriz. Bu sizin kullanımınıza bağlı. Ortalama 1,5 ya da 2 şarj, eğer günlük uzun süre kullanımlar yapıyorsanız, işte TikTok, Instagram vesaire gibi uygulamaları kullanıyorsanız bu uzun süreli götürmeyebilir. Bu yüzden 2 şarj edebilirsiniz. Ancak daha günlük kullanımı kısa olan kişilerde 1,5 veya 1'e inebilir bu şarj. Bilginiz olsun.
Bunun dışında en çok merak edilenlerden bir tanesi de oyun performansı. Oyun performansını da birazdan deneyeceğiz. Videonun içerisinde de olacak. Buradan izleyebilirsiniz devamını. Evet, oyunlar performansını merak ediyorduk telefonun. Biz de PUBG'yi, yani daha çok bilinen oyunu denemek istedik. Şu an videoda göründüğü gibi PUBG Mobile'ı deniyoruz. Şimdi bir ayarlardan hangi ayarlarda oynadığımızı da göstereyim grafiklerde. Şöyle gördüğünüz gibi HD yüksek ayarlarda gördüğünüz gibi oyun şu an yüksek ayarlarda oynuyoruz. 60 FPS oyun. Zaten bildiğiniz üzere iPhone 12'de 60 Hz ekran yenileme tazeleme hızına sahip. Yani daha yüksek bir FPS almamız zaten mümkün değil. Şu an oyunda tabii biz çok iyi oynamadığımız için böyle ortalıkta şu an geziyoruz. Yani oyun deneyimi şu an günümüzdeki yani 2020 yılı çıkan bir cihaza göre gayet iyi diyebiliriz. Çok yeterli, yani çok rahat kasmadan oynayabilirsiniz. Bir önceki, yani birçok önceki versiyonlarına göre ısınma problemini de bu cihazda çözdüler bir kısım diyebiliriz. Tabii 13'ten sonraki 13 ve dahil olan versiyonlarda tüm sorunları neredeyse çözdüler. Batarya ve ısınma problemini, özür diliyorum. Ancak bu versiyonda bir önceki versiyonlara göre daha iyi diyebiliriz bu durum. Şimdi bir adam arıyoruz ama bu bölgede şu ana kadar gördüğümüz kadarıyla adam yok. Böyle bir çatışmaya vesaire girsek daha net gösterebilirdik. Yani şu an baktığımız zaman şöyle çevre vesaire herhangi bir hiçbir sıkıntı yok. Uzun süreli kullanımlarda da oyunda herhangi bir kasma, donma vesaire yaşamıyor. Oyun performansımızı da gördük. Oyun performansı da yeterli günümüzde. Yani PUBG Mobile gibi ya da bilinen veya oynanan diğer oyunlar da gayet rahat bir şekilde oynayabilirsiniz. Ancak dediğim gibi şarj konusunda hala, yani iPhone 12 için hala biraz problem var. Hemen fiyata geçecek olursak fiyatları çok değişiyor. Yani şimdi yenilenmiş versiyonları var, ikinci el fiyatları vesaire çok değişebiliyor. Ama ortalama bu fiyatın 0 26-27 bin TL'den başlıyor diyebiliriz. Genel hatlarıyla şöyle üzerinden geçecek olursak batarya orta, Performans halen çok iyi. A14 Bionic hala iyi bir işlemci. Kamera bizim için geçerli not aldı. Yani kısacası 2024 yılında telefon alınabilir. Bu tabii ki de kişiye bağlı. Güvenilir yerlerden ikinci el veya yenilenmiş versiyonunu alabilirsiniz daha uyguna. Veya ben sıfır kullanacağım derseniz bilinen markalardan sıfır olarak da alabilirsiniz. 64, 128 ve 256 GB'lık hafıza belleğe sahip olanlar var. Hangisi size uygunsa bunlardan bir tanesini tercih edebilirsiniz. 12 Pro ile 12'nin arasındaki farkı çok kısa bahsedecek olursak işlemcileri aynı, birçok özellik aynı. Sadece kamera tarafında Pro biraz daha öne çıkıyor diyebiliriz. Bu tamamen size bağlı. Ancak bizim tercihimiz 12 olurdu diyebiliriz. Bizi izlediğiniz için buraya kadar çok teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın.